Fakat oradaki o resim, açıklama vesaire o şekilde yani motor tamiri olurdu, şanzıman tamiri olurdu. Yani bu farklı bir olaydı. Veya sizin dediğiniz o güven olayı hani şimdi bir güvensizlik olayına da dönüyor sanki şartlardan dolayı. Piyasada herkes birbirini tanıyor.
Evet. Evet.
En önemlisi ismini kaybetme riski kimsenin yoktu herhalde benim de bildiğim.
O da çok büyük.
Merhaba. Bugünkü SEKTÖRÜN HAFIZASI programımızda konuğumuz Güngör Aytuğlu. Güngör Bey'i ben herhalde bir 25 sene olmuştur tanışalı. Adana'dan o zaman makine market çıkarıyoruz. Geldik, bir dostluğumuz oldu. Güngör Bey'i ilk önce kendisi anlatsın.
Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İnşaat Mühendisliği Fakültesini 1984 yılında bitirdim. Bitirdikten sonra bir süre mühendislik yaptım. Babam rahmetli Osman Suat Aytuğlu, teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Bu firmayı daha önce kurmuştu ve yaklaşık 12-13 yıldır Cummins dizel motor yedek parçalarının satışını yapıyordu. Gel birlikte bu işi devam edelim, büyütelim, daha başarılı bir noktaya getirelim teklifinde bulundu. Ben de kabul ettim. Birlikte başladık. O günden bugüne firmamızın 50. yılını bu yıl kutlamış olduk.
Maşallah. Peki babanızın makine mühendisliği miydi, eğitimi veya yani neden Cummins'e giriş?
Evet, esasında o gerçekten enteresan. Babam emekli deniz subayıydı.
Hı hı.
İngilizce bilgisi vardı. Emekli olduktan sonra ona bir teklif geldi. Dediler ki Corradi Collier firmasının, ki Corradi Collier Detroit dizel parçaları satıyordu, mümessilliğini yapar mısınız?
Hı hı.
Babam da kabul etti ve böylece girmiş oldu. Normalde makine mühendisi değildi.
Hı hı.
Güverte subayıydı. Yavaş yavaş o da çalışkandı, sabırlıydı. İngilizce seviyesi iyiydi.
İşte esas o dönem için özellikle.
Evet, katalogları takip ederek, o da sonra araştırarak belli bir seviyeye getirdi.
Hı hı. Ne güzel. Siz ikinci nesilsiniz.
Ben ikinci nesilim, evet.
Darısı üçüncü nesil inşallah.
İnşallah darısı nice 50 yıllara diyelim.
<laughs> Genel olarak buradaki sohbetlerimizde benim yaşıma yakın 60 ve üstü gibi kişilerle yapıyorum ki hani sektör nerede başladı, nereye gidiyor, artısı eksisi.
Evet.
Bunu genelde herkese soruyorum. Size de aynı soruyu soracağım. Yani bizim sektör bunca yıldır. Nereden nereye geldi, neler değişti sizin açınızdan, yani genel bakış <clears throat> olarak ve daha da önemlisi bu değişikliklerin hepsi Artı pozitif şeyler mi? Arada kaybettiğimiz değerler de oluyor mu?
Öncelikle ben güven kelimesi üzerinde duracağım. Gerçekten o zaman her şey güvenle yürüyordu. Zaten bugünkü telekomünikasyon cihazları yok. Sadece telefon, karşılıklı görüşme ve mektupla yürüyordu işler. Satışlarda da tabii ki güvenle yürüyordu.
Tabii.
Senet sistemi vardı biliyorsunuz.
Çek zaten pek öyle şeydi.
Artık günümüzde kullanılmıyor. Çek de çok sonradan geldi.
Tabii.
O zamandır bu zamana bu sistem esasında firmamızda sürüyor diyebilirim. Babamın bize aşılamış olduğu müşterilere en iyi hizmeti verme çabası, sabırla çalışarak, işleri aksatmadan, derinlemesine takip ederek, çalışarak belli bir seviyeye getirdik firmamızı. Bizim için çok önemli bir değer firmanın müşterilerimiz tarafından güvenilir bir firma olarak tanınıyor olması.
Peki bu dönemde yani genel anlamda bizim sektöre baktığınızda artılar eksiler geçmişten bugüne. Yani bir şeyler kayboluyor ama iyi mi kötü mü sizce?
Evet. Ya her şey çok yavaş yürüyordu o zaman. Bir acele yoktu. Şimdi sürekli bir hız var. Bir şeye yetişme var, yetiştirme var.
Hı hı.
Tabii eski yıllarda bizim duyup bizim ülkemizde bilmediğimiz bir konuydu.
Hı hı.
Ama internetin gelmesiyle birlikte her şey çok hızlandı. Eskiden sanki yavaş çekim bir film gibiydi. Mektupla yürüyordu. İthalat zaten çok zordu o dönemlerde. Teknolojik olarak da her şey kataloglarlaydı.
Heh, onu
Bak <laughs> bu çok enteresan. Ben de bu kataloğu bulduğumda çok şaşırdım. Çünkü Cummins'in böyle bir modeli olduğunu bilmiyordum.
şöyle bir yakın tutalım. Daha doğrusu yakın çek.
1946 yılında yapılmış bir Cummins motora ait katalog. Fakat incelediğimde benim için çok enteresan olan, yani Cummins o kadar ayrıntılı anlatmış ki her şeyi. Bugünkü kataloglarla kıyasladığımız zaman aynı prensipleri hala sürdürdüğünü görüyoruz. Ve ben de bu böyle bir markanın satışını yapıyor olmaktan, resmi bayisi olduğumuzu bilmekten mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum.
Ya şöyle ben hatırlıyorum. Mesela babam işte onda da dozer grader falan var. Adana'nın meşhur o zaman Karşıyaka sanayi gibi bir yer. Tamir için gidersin, adamlar böyle en şey yerlerde böyle kataloglar tutarlar İngilizce.
Tabii.
Ve inanın onu anlamaz bile o adam garibanın. Fakat oradaki o resim, açıklama vesaire o şekilde yani motor tamiri olurdu, şanzıman tamiri olurdu. Yani bu farklı bir olaydı. Veya sizin dediğiniz o güven olayı hani şimdi bir güvensizlik olayına da dönüyor sanki şartlardan dolayı. Piyasada herkes birbirini tanıyordu.
Evet.
Mesela ben iyi hatırlıyorum. 15-16 yaşında babam bir yerlerde işte oğlum dedi, baba dedim bak çimento bitmiş şöyle böyle. Sen dedi bilmem ne beye git selamı söyle bir kamyon çimento.
Değil mi?
Yani düşünebiliyor musun? Ben de gittim saf saf. <laughs> İşte ben Rifat Apa'nın oğluyum. Hani babama <laughs> selam var, bir kamyon çimento olur.
Gitti.
Bu kadar.
Hani şimdi bu devirde ya en iyi tanıdığınız da olsa ya işte nasıl ödersin, ne yaparsın bir şeyler soruluyor.
Tabii, tabii.
Çünkü piyasada eskiden 50 kişi varsa şimdi 1150 kişi var. Kimse kimseyi tam iyi anlamıyor ve yani bankadan referans alsanız o bile bazen yanlış şeylere gidiyor.
Evet, evet.
Yani ben de mesela en çok bir bu tür değişiklikler yeni nesille eski neslin çalışma prensiplerinde hani kötü demiyorum, bunu kesin eleştiri değil ama sanki bir de oralarda biz onları onlar bizi pek anlayamıyor gibi. Yani ben bunu kendi oğlumda da görüyorum şeylerde de. En önemli olay da herhalde siz de hak verirsiniz. İşte bu iPhone'du, Google'du, <laughs> bilmem ne derken onlar çok pratik, çok hızlı.
Evet. Bir de yapay zeka girdi devreye şimdi.
Tabii.
Gençler tabii her şeyin hızlıca çözülmesini istiyorlar şimdi. Ayrıntılarla uğraşmak istemiyor. Sadece sonuca odaklanıyor. Gerekmeyen bilgiyi almamak için özel çaba gösteriyorlar. Çünkü istedikleri zaman cep telefonunda var zaten.
Bizde de gerekmeyen bilgiyi bile alıyorduk. Tabii.
Evet.
Tabii bizim bütün hayatımız ansiklopediydi.
Evet.
Dediğiniz gibi işte yani bir şeye ihtiyacınız olduğunuzda farz edin Cummins'le yazışmak zorundasınız. Bilgisayar yok, o yok, bu yok. Bir telex vardı ilk şeylerde.
Evet, evet. O da büyük firmalarda ancak.
Tabii her yerde bir şey yoktu.
Evet.
Bize yıllar sonra bir telex geldi. İçeriden çat çat ses geldi mi hepimiz başındaydık ne yazıyorlar diye.
Ya.
Ama yani iki tarafında o konuda birbirini anlaması lazım. Yani yeni neslin ya bizim için çoğu şey daha kolaylaştı, hızlandı demesi lazım. Bizim de ya biz bazı şeyleri çektik. Yani bu yeni neslin bunu çekmesi gerekmiyor. İşin gerçeği.
Gerekmiyor. Doğru, doğru.
Yani uçak seyahatleri bile hatırlayın.
Evet.
Yani öyle hadi ben yarın şuraya gidiyorum diyemiyordunuz ki.
Tabii tabii.
Veya parça tabii.
Yani biletinizi olmadan uçağa giremiyordunuz. Şimdi her şey online.
Ha bir de mesela sizin eminim sadece İstanbul değildi müşterileriniz. Hani bir parça yollayayım deseniz o bile bir dertti.
Tabii. Babamın ilk iş yeri evdi. Home office yapıyordu. O zamanın home office. <laughs> Daktilosuyla yazıları yazar. Elektrikli daktilo olmadan önce el daktilosuyla. Oradaki en büyük problem de karbon kağıdını yanlışlıkla ters koyarsanız <laughs> alt nüshaya çıkmaz.
Doğru.
Üstteki kağıdın arkasına yazar. Haydi bütün kağıdı baştan yazmak zorunda.
Bir yere kayıtlı değil.
Ahlarla, oflarla. Yok değil. Onun için 80-88 bilgisayar bize ilk geldiğinde aldığımızda onu yazıcı olarak kullanıyordu. <laughs> Tabii ben yazıyordum güzelce. Babam da biraz öğrenmişti bilgisayar kullanmayı. Hata yaptık mı hemen geri gidiyorduk, düzeltiyorduk, hafızaya alıyorduk.
Doğru.
Yoksa bir ticari programımız falan yoktu. Ticari programla ilgili şöyle bir enteresan anım var. Başka arkadaşlar da kendi ticari programlarını kendileri yazmaya başlayınca ben de dedim bunu yapabilirim. Basic kursu almaya başladım ve yazmaya da başladım.
Hı hı.
Bayağı da sayfalarca kod yazdım falan. Fakat sonra baktım ki bu olmayacak. Profesyonel bir firmanın yapması lazım.
İşin içinden çıkılmıyor.
Sonra ticari bir programa geçtik.
Orada enteresan bir konu vardı. Bizim yaptığımız programları 5.25 disketlere kaydediyorduk. O disketleri de sonra evden tekrar okula götürüp işte kursta hoca kontrol ediyordu kodlarımız doğru yazılmış mı. Bir arkadaşınki bir türlü çalışmıyor. Meğerse disketi delgeçle delmiş, <laughs> klasörüne takmış.
Ama klasörde.
Çalışma ihtimali yok. Onu kağıt gibi koymuş. Onu hatırlar gülerim hep.
Ama o dönem yani bilgisayar dediğiniz bambaşka bir şeydi.
Evet, evet.
Herkes için yeniydi. Ben şeyi hiç unutmuyorum. Kaç işte 78 falandı herhalde. Siemens bizim üniversiteye Almanya'nın neredeyse ilk üniversitelerinden biri olarak o bilgisayar hediye edildi ki bayağı kaç 800 bin mark.
Ne güzel.
Fakat inanın o bilgisayar bu odadan daha büyüktü. Yandan merdivenle çıkış yeri bile vardı. Ve gece yanından geçerken çıkan seslerden şöyle bir irkilirdik. Ya bu nedir ne değildir diye.
Değil mi? Ne kadar enteresan.
Yani bir Asterix resmi basmak için biz vallahi yanlış hatırlamıyorum şöyle bir kutuyla gittik. Yani şeyler şeritli meritli şeyler falan. Şimdi öyle bir şey yok ki. Şu kadarcık bir şeyle bütün dünyayı yaşıyoruz.
Her şey bilgisayar programın içinde bulutta yüklü.
Tabii. Veya stoklarınızı tek tek işlemek varken şimdi her şey stoklar bilgisayarda zaten.
Şimdi tabii çok daha hızlı.
Ya güzel günler biz yine de yaşadık diyorum ben. Yani ilginç şeyler yaşadık en azından.
Ama tabii teknolojiyi de bırakmamak lazım.
Tabii.
Hep takip etmeye çalıştık.
Mecbursunuz. Ayak uyduramazsınız.
Enteresan, şimdi tabii gençler bunun ne olduğunu bilmeyecektir. Bunlar mikrofiş. Bu mikrofişler bilgisayar yokken kataloglar bunların içine konuluyordu. Şunun içinde 12 12 144 tane sayfa var. Bunların her biri belki 10 tane katalog falan yapıyor. Bunun makinesini aldığımızda bile çok büyük fark yaratmıştık. Çünkü bütün geçiş numaraları güncel olarak geliyor.
Değil mi? Tabii. Hı. Tabii.
Hangi motorun içinde hangi parça var bakıyorsunuz. Seri numarasına göre çalışılıyor. Tabii bu teknoloji hemen yerini CD'lere, DVD'lere çevirdi.
Ya bu bile artık gençlerin bazıları
Bunlar artık yok. Çalışmıyor tabii. Bir zamanlarda bunlar geldi. Bu CD'lerle, DVD'lerle Cummins'in programlarına çok hızlı erişiyorduk.
tabii.
Artık her şey online. Hepsi hatıra olarak böyle kaldı. Ama o gün için çok değerli.
Öyle, öyle. Yani eskiden bizler böyle bir sektörde çalışmaya başlayınca o sektörden devam ederdik. Yani firmayı değiştirebilirsin ama yine de sektör olarak olsun.
Doğru, doğru.
Çünkü tecrüben artıyor, bilgin artıyor. Yani gittikçe başarı geliyor.
Başarı geliyor.
Şimdi genelde baktığımda yani adam işte ne bileyim mesela işte bankacılık diyor. 3 gün sonra yok ya bu iş olmadı oraya. Yani bir sektörde kalma şeyi yok.
Evet, evet.
İlla ama her gittiğin yerde sıfırdan yeni başlayacağım. Yeni tecrübe, yeni bilgi. Ha doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum. Açık söyleyeyim.
Yani biraz da insanın karakterine göre. Benim için asla olmaz mesela. İnsan mutlaka bildiği işi yapmalı.
Evet, evet.
Risk almaması lazım. Yani yastığa başını koyduğu zaman huzurlu, rahat uyuyabilmesi lazım.
Tamam, tamam. Yok yani şimdi çoğunluk bakıyorum çok rahat bitirmiş üniversiteyi, işte iş hayatına atılacak.
Evet.
Yok ya ben bir sene dinleneyim veya şuraları gezeyim ondan sonra.
Evet.
Ya aman zaman geçiyor bir an önce falan, öyle bir şey yok. Ha bizim de belki yanlışımız oldu o dönemler. Biz hayatı çok iyi dolu dolu yaşayamadık. Çünkü bizde hep böyle çizilmiş bir şey var.
Evet, tabii. Sıkıntılı bir dönemdi. Tabii.
Ortaokul, lise, üniversite, iş bul, evlen, çocuk olsun. <laughs> Bir kural şeyi gibi gidiyordu.
Evet.
Şimdikiler daha esnek.
Bir de Avrupa'da da o gelenek çok var. Yani üniversiteden sonra bir yıl dünyayı gezip görmek benim evet,
Tabii. Veyahut da adam gidiyor bir şeyde meslek okulunda farklı bir şey. Mesela benim arkadaşım vardı, makine mühendisliğinde okuyordu ama marangozluk öğreniyordu.
hobi gibi belki.
Ha, yani biz liseyi bitirdiğimizde veyahut da düşünün kaç 17-18 yaşında hayatınla ilgili bir seçim yapıyorsun.
Tabii.
Hangi bölümü okuyacağım? Ama hayat tecrüben yok. Belki fikirlerin oturmamış.
Şimdiki nesil işte bu konuda biraz daha farklı, daha geniş bir vizyonla bakıyor.
Daha şanslı.
Bizde pek öyle değildi sanki.
Yok yok, hayır canım.
Yani önümüzdeki seçenekler sınırlıydı zaten. Onlardan birini seçip devam ediyorduk. Bir de çok fazla da sorgulama durumumuz da yoktu yani.
Evet, evet. Hayır. Anne baba işte şu derdi, büyüğümüzdür onlar doğruyu bilir şeklindeydi.
Evet. Valla benim için doğruyu bilmişler. <laughs>
<laughs>
Ya mühendislik de tabii çok zor.
Evet.
İnşaatlarda da çalıştık.
Tabii, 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 tabii.
Yani orada da ciddi riskler vardı. İnşaatın yapım aşamasında bütün önlemleri almak lazım. Vinç'e yukarıdan ben kumanda ediyordum. Vinç'te bir kalıp getiriyor. Kalıbın boyu da 2,5 metreye 2 metre, ağırlığı da 600-700 kiloluk demir bir kalıp.
Aha.
Kalıbın bir tarafı yere oturdu, öbür tarafı sapan denilen telden kurtuldu, üstüme düştü.
Aha.
Benim deri ceketimi yırttı. Ben kaçmasam üstüme düşecekti.
Evet, tabii. Yok.
Çok ciddi riskler de taşıyor.
Doğru, doğru.
İyi, şimdi belki sistemler daha değişmiştir, daha sıkı olmuştur.
O yönlerde tabii her şey daha kolay, daha iyi. Yani şey bile düşünürseniz otomobilleri düşünün. Eskiden öyle otomatik vites, hidrolik direksiyon bunlar bile yoktu.
Tabii. Değil mi? Hidrolik direksiyon yoktu yani.
Özellikle sıcak yerlerde arabayla park ederken kan ter içindeydik.
Evet, evet. Klimalı arabalar yoktu.
Bunları yaşadığımız halde şimdi yani herhalde hidrolik direksiyon olmayan, bir otomatik olmayan araçlarda biz bile şey oluyoruz yani böyle takılıyoruz <laughs> biraz.
Evet, evet. Artık antika gibi geliyor bize.
Tabii tabii tabii. Sizin bir daktilo olayı var. <laughs>
<laughs> <laughs> Evet.
Ha pardon, ondan önce ama hobi olarak özellikle ne var?
Evet, hobi, herkesin mutlaka hobisi olması lazım.
Değil mi?
Sadece işi olmaz.
Tabii.
İlk benim en sevdiğim, hani buna hobi denmez aslında, satranç oynamak çok sevdiğim bir spor diyelim esasında.
Çok.
Çünkü satrançta bir sonraki hamlede karşı tarafın ne yapabileceğini düşünüp kendiniz daha sonraki hamleyi düşünebiliyorsunuz.
Tabii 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 tabii.
Bu da daha bir analitik düşünme yapısı oluşturuyor.
Hı hı.
Çocuklarımla da oynarım.
Çok güzel.
Bazen internetten oynarım. Çok severim. Onun dışında müzik benim en büyük merakım.
Hı hı.
Müzik sistemleri.
Aha.
Gençliğimde elektronikle çok uğraştım. Amplifikatörler, hoparlörler, kolonlar imalatı hep yaptığım şeylerdi.
Çok güzel.
Çocukluğum onlarla geçti, gençliğim. Bütün hedef orada daha iyi ve daha kaliteli müziği duyabilmekti.
Tabii.
Ve o benim tabii hayatımın en önemli kısmını kapsıyor diyebilirim. Onun dışında Latin danslarına merakım var.
Çok güzel. Aa, çok güzel.
<laughs> Evet. Onun kurslarına gittim. Biraz eksiğim vardı. Onları tamamlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bir de su altı hanım ikna edemedim.
Hanım eşlik edebiliyor mu bu işe? <laughs> Bizde çünkü tam tersi oldu.
<laughs> Onu edemedim. Evet.
Benim hanım da beni ikna edemedi.
Evet. Öyle mi? <laughs> Ya o da tabii hem müzik dinliyorsunuz, hem sosyalleşiyorsunuz, hem hareket yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Üstelik de zihinle bedenin uyumunu o dans hareketleriyle uyumlamak zorluyor insanı.
Evet.
Bu da zorlamak da güzel bir şey.
Tabii canım.
Böylece daha yeni bir şey öğrenmiş oluyorsunuz.
Ya bir de yaptığınız işin dışına çıkmak, iş hayatının dışına çıkmak.
Evet, evet.
Yani mesela okumak bana hobi gibi gelmiyor. Zaten gün içinde bir şeyler okuyorsunuz.
Tabii.
Ama bu işte dans etmek mesela tamamen enerjiyi dışa vurmak gibi bir şey.
Hem de nasıl. Hareket ediyorsunuz, terliyorsunuz, spor yapıyorsunuz.
Yani müzik o da ayrı bir. Tabii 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 tabii.
Müzik güzel.
Çok güzel. Yani pek hoşuma gitmiyor. Konuşurken insanlarla işte hobi diyorsun. Ya işten vaktimiz mi oluyor? Olmak zorunda ama.
Lazım, evet.
Yani hele hele bu yaşlardan sonra bir sağlığımıza vakit ayırmamız gerekiyor.
Mutlaka.
Bir de kendimize. İşte bu tür hobilerle, keyifli şeylerle.
Bir de bir şey ekleyeyim. Dalış sporuna meraklıyım.
Aa, öyle mi?
İki yıldız.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Dolayısıyla o da bambaşka bir dünyaya iniyorsunuz. Herkese tavsiye ederim.
Yo, ben bir başladım.
Çok zevkli.
Ben de diyabet olduğu için bir de tansiyon. Dediler ki pek tavsiye etmeyelim bu işi.
Fazla derine inmeden şnorkelle de olabilir.
Ha, ancak öyle. Hı hı. Ya onu şey yapıyorum da ama hani tüplü derine gittikçe daha keyifli hallerde oluyor.
Doğru yere gidilirse. Evet, oradaki balıkların yaşamını görüyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Çok sakin, dingin bir yaşam var. Öyle kimse, hiçbir balık diğerine durup dururken saldırmıyor. Ancak ihtiyacı olduğunda başka bir dünya orası.
Yok canım. Yok yok.
Sessiz, sadece kendi nefesinizin sesini duyuyorsunuz.
Hı. Tabii tabii. Ben ilk dalışımda 12 metrede böyle bir şans olamaz.
Büyük terapi.
İlk şey.
Evet.
Deniz atı gördüm. Yani bunu başka yerde bu şekilde güzel yaşayamazsınız.
O çok güzel. Çok.
Yani dalma olayı her şeyi açtı sizde <laughs> benim için.
Evet. Ya orada da Mısır'ı tavsiye ederim herkese.
Ha, Şarm El Şeyh.
Hem evet, Şarm El Şeyh çok yakın bize ülke olarak ve muazzam bir sualtı zenginliği var.
Hı hı. Evet. Peki dalarken hiç böyle hiç ummadığınız bir şeye denk geldiniz mi?
Şöyle oldu, hocamla birlikte dalmıştık. Biz suyun altında giderken yukarıdan manta sürüsü geçti. O çok güzeldi. Biz aşağıdan yukarıya baktık ve çok büyük mantalar yavaş yavaş süzüle süzüle üstümüzden geçiyordu mesela.
Dalma olayı muhteşem bir şey. Fazla şey yapmayınca işi balıkçılığa döktüm. Ben de <laughs> balık tutmaya tekneyle çıkıyoruz arada.
O da çok zevkli.
Deniz farklı bir şey işte ama yine hobi dediğimiz bu.
Ne yakalıyorsunuz son zamanlarda balık olarak?
Yani valla Boğaz'da 2 senedir hiçbir şey doğru düzgün yok ama ondan öncesine kadar çinekop, sarı kanat, yani Bodrum tarafında levrek, çupra.
Ne güzel.
Bayağı keyifli oluyor ama sizin olay bambaşka.
Evet, evet.
Yani yapmayı çok isteyip de hani ne olur ne olmaz korkusuyla vazgeçtim. Benim bir arkadaşım var. Padi mi deniliyor?
Evet.
Onun öyle bir şeyi de var. Yani bayağı iyi eğitim falan da veriyor. Yıllardır ondan dinlerim. En son hatta Antalya mı Alanya taraflarında zamanında orada düşüp batmış bir Dakota uçak.
Batık var. Oo, tabii.
Yani bombalanmış Yunanistan üstünde de oraya kadar gelebilmiş o.
Evet, evet.
Onun fotoğrafını çekmişti. Böyle bir güzellik olamaz.
Çok çok güzel, çok güzel.
Yok dalma tamam ben anladım olayı.
Tabii hem sualtı zenginlikleri hem de batıkları görmek.
Muhteşem. Muhteşem.
Batırılmış olanlar bir de doğal batıklar olabiliyor.
Değil mi? Tabii tabii tabii.
Tabii doğal batıklara pek fazla izin verilmiyor.
Yok onu.
Gizli bir sit alanı gibi düşünelim su altındaki.
Tabii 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 tabii.
Bambaşka bir güzellik, güzel bir duygu.
Bu çok güzel ama. Şimdi bir sonraki hedef neresi dalmak için?
Gene Mısır olabilir.
Mısır olabilir değil mi?
En kolayı pratik gitmesi.
Doğru. Kıskandım ama nazarım değmesin.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Şu daktiloyu görelim mi?
Peki.
Onun ama şeyini de anlatın.
Evet, evet.
<laughs> Ve meşhur daktilomuz.
Evet.
<laughs> İlk önce bunun kısa bir şeyini, geçmiş hikayesini bilelim.
Evet. Şöyle tabii bütün iletişim ve yazışmalar, resmi yazışmalar daktilo ile yapılıyordu. Babamın daha önceki daktilosu mekanik tipti.
Aha.
Sonra bir çok sevdiği arkadaşı Amerika'dan ona getirince bu daktiloya geçti. Babam tabii çok mutluydu.
Ama elektrikli
Elektrikli daktilo. Ben şimdi yıllar sonra onu yeni en son yıllarda kullandığımız antetli kağıdımızla 1970'li yıllarda kullanılan daktiloya takıp bir deneme yapmak istiyorum.
teknolojiyle. <laughs>
Bakalım kullanabilecek miyiz? Hatırladığım kadarıyla böyleydi. Şunu kaldırıyoruz. Bunu indiriyoruz. Buradan açıyoruz. Bir de böyle başa alıyoruz. Şöyle. Bu büyük harfti. Yazdı mı acaba? Böyle şeyler de var. Evet, güzel yazdı. Bakalım nasıl olacak?
Biraz hatamız olacak artık o kadar. Yanlış yaptım, üstüne basacak. Bunda düzeltme hakkımız yok. Evet, hala çalışıyor.
Ama şimdi çıkan sesi düşünün, bilgisayarları düşünün.
Tabii.
Orada da güzel bir şey yazdı yani <laughs> Güngör Bey.
Evet. APA Yayıncılık'la bizim tabii tanışıklığımız en başında bahsettiğimiz gibi sizin Adana zamanınızdan geliyor.
Tabii tabii tabii.
O zamanki derginizi hatırlıyorum.
Tek bir dergi.
Sektörde birinciydiniz ve tektiniz zaten.
Tek bir dergiydik düşünün.
Ve o yıllardan bu yıllara sizin 30 yıl oldu değil mi? 30 yıldır sektörde liderliğinizi sürdürüyorsunuz.
30. İşte Mayıs ayında 30 yaşına gireceğiz.
Bir arada tutuyorsunuz sektörü. Ne kadar güzel.
<laughs> Doğum gününü kutlayacağız.
Sizin var mı kutlama etkinliği planlamanız?
Bakalım bir sürpriz yapacağız inşallah.
İnşallah.
Şimdi eski firmalarla ilgili konuşurken işte sizin babanızdan bu yana kaç yıl geçmiş. Ben diyorum ki işte bu 30 sene.
Tabii.
Yani bu tür firmaların çoğalması lazım esasında.
Yurt dışında firmalar 50 yıl, 100 yıl, 200 yıllık firmalar.
O neler? Ya bizim yurdun yanında bir kasap vardı.
Evet.
Kasap. Yani şu kadarcık bir yer belki de. Adamın orada bir bakıyordum şey bilmem kaç yılından işte ikinci, üçüncü nesil kasap ama şubeleşmeye gitmemiş, onu bunu yapayım dememiş.
Değil mi? Değil mi?
Zaten kazancıyla da kendi çapında iyi bir hayatı var.
Evet.
Öyle de gidiyor. Bizde şimdi bütün mesele o. Bu tür firmaların çoğalması lazım.
Ve gelecek nesillere devredilmesi lazım.
Tabii.
Onlar da daha sonraki nesillere devretmeli.
Tabii, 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 tabii.
Bu bayrağı taşımalı.
İnşallah. Evet Güngör Bey, çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Keyifli bir sohbet oldu. İnşallah bu böyle işte ileriye dönük başka sohbetlerimiz de olacaktır mutlaka.
İnşallah. Ben de sizleri beklerim iş yerimize.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.